Herkese selam. Valla Temmuz bitti. Neredeyse Ağustos'a gireceğiz. Birkaç gün kaldı. Ee, ben kendime Ağustos'u saç uzatma ayı olarak seçtim. Ee, dedim ki ama sonra bunu bir challenge haline getireyim. Sizinle beraber yapalım. Bu bir aylık bir saç uzatma challenge olacak. bir Ağustos'tan otuz bir Ağustos'a kadar. bir Eylül benim doğum günüm. Doğum günüme biraz daha uzun saçlarla gireyim dedim. Size iki tane video çekeceğim. Bir tanesi bu. İkincisi de bir ay sonra saçımın ne kadar uzadığı. Çok kolay bir challenge bu aslında. Yapması çok basit. Dolayısıyla saçınızı uzatmaya çalışıyorsanız benimle beraber siz de yapın derim. Önce bir ay olarak, yani Ağustos ayıyla başlayacağız. Daha sonra bunu iki ve üç aylık dilimlere uzatacağız. Çünkü uzun dönemde çok daha iyi sonuçlar alacağız tabii ki. Önce kurallardan bahsedeceğim. Birinci kural, haftanın en az beş günü saçımızı öreceğiz. Çünkü saçımızı örmek saçımızı pek çok dış etkenden, saça zarar veren etkenlerden koruyor olacak. İstediğiniz gibi örebilirsiniz, istediğiniz şekilde örebilirsiniz. Bu birinci kural. İkinci kural, saçınızı örmeden önce saçınıza sevdiğiniz bir serumu, yağı, leave-in conditioner dediğimiz kremleri süreceksiniz. Bu saçınızı nemli tutacak ve gün içinde yine çok hafif bir şekilde yine örgünüze yağ veya serum sürebilirsiniz ki saçınız nemli kalsın. Üçüncü kural, Inversion Method dediğimiz bir e, saç yağlama yöntemi var. Şu şekilde kafanızı öne eğiyorsunuz ve dört dakika boyunca e, ısıttığınız bir yağla saçınıza masaj yapıyorsunuz. Bunu bir hafta boyunca yapmamız gerekiyor. Fakat bunu herkes yapamayabilir. E, çünkü bazı sağlık sorunlarınız varsa bunu yapmamanız gerekiyor. Tansiyon hastasıysanız, kulağınızda enfeksiyon varsa, başınız kolay dönüyorsa, omuriliğinizde bir probleminiz varsa, kalp hastasıysanız ya da herhangi bir sağlık sorununuz varsa bunu kafanızı öne eğmeden de yapabilirsiniz. E, bu yöntem şöyle, e, sevdiğiniz bir yağı ısıtıyorsunuz. Ben hiçbir zaman mikrodalgada ısıtmıyorum yağları. E, her zaman bir sıcak suyun üstüne e, tel süzgeç koyup e, yağ koyduğum kabı üzerine koyup o şekilde ısıtıyorum. Yağ ısıtıyorsunuz, az miktarda bir yağ. Kafanızı öne eğip diplerinize masaj yaparak dört dakika boyunca bu yağı sürüyorsunuz. Şimdi saçınızı yıkamamak üzere bir yağ miktarı seçin. Çünkü saçınızı yıkamamanız lazım aslında çok fazla. Ama eğer yıkayacaksanız da yağ sürdükten sonra en az iki saat bekleyin ve bunu bir hafta boyunca her gün yapacağız. İstediğiniz yağ kullanabilirsiniz. Ben kastor yağı, badem yağı, avokado yağı, amla yağı ve E vitamini yağı, bunları karıştırarak ya da bilmiyorum tek tek kullanacağım ama bu yağları kullanacağım. Sevdiğiniz başka yağ varsa Hindistan cevizi yağı dahil seviyorsanız kullanabilirsiniz. Bunu yaparken eğer rahatsız hissediyorsanız lütfen devam etmeyin ve dört dakikanın sonunda lütfen yavaşça kalkın. Bu uyarılar önemli. Bu yani dikkat edilmesi gereken bir şey. Çünkü kafanızı dört dakika boyunca öne eğmek e, fiziksel olarak çok kolay bir şey değil. Dördüncü kural. Haftada en az iki defa bas, baske, <laughs> bakım ya da maske yapacaksınız.
Bunun yanı sıra bir de saçımızı haftada bir kere durulayacağız. Neyle durulayacağız? Elma sirkesiyle, alkolsüz birayla ve de pirinç suyuyla. Şimdi pirinç suyunun saç uzattığını çoğunuz artık biliyorsunuz. Bununla ilgili daha bir video çekmedim, çekeceğim. Herkes pirinci suda bekletip direkt suyunu kullanıyor. Ben biraz daha farklı yapıyorum. Çünkü bu yöntemi araştırdığım zaman bu yani bu çok eski Asya kadınlarından gelen bir yöntem ve daha farklı yaptıklarını gördüm. Dolayısıyla ben o şekilde yapıyorum. Onunla ilgili bir video çekeceğim. Fakat bu durulama yöntemi için pirinci sadece suda, suda bekletmemiz yetecek. Eğer o videolarımı izlemediyseniz elma sirkesiyle saç durulama, bira ile saç durulama videolarımı izleyebilirsiniz. Ve de bul ve yok et yapacağız. Bul ve yok et ne? Şimdi ben saçımı daha yeni kestim fakat ne yapıyorum ben? Saçınızın uçlarını böyle tek tek bakıyorsunuz ve bir tanesinin kırık. O bir tanesini keseceksiniz ki o kırık ilerlemesin. Ben buna bul ve yok et diyorum. Çok yani çok yıllardır yaptığım bir şey. Yani saçımı kessem bile önce böyle tutup küçük küçük tek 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 böyle kırık olanları kesiyorum. Çok da sevdiğim ve eğlenceli bir yöntem. Ana kurallar bunlar. Şimdi birazcık detaylara gireyim. E, saçınızı ne sıklıkla yıkıyorsanız o sıklıkla yıkamaya devam edin. Yani bir değişiklik yapmanıza gerek yok rutininizde. Kullandığınız saç vitaminleri varsa onlara da devam edebilirsiniz. Bu challenge'ın amacı saçımızı örerek saçımızı kuruluktan ve dış etkenlerden korumak. Yani saçınızı her gün öreceksiniz. Her türlü farklı örgüyü yapabilirsiniz. French, Dutch, yandan istediğiniz gibi, yeter ki örün ve örmeden önce saçınıza mutlaka bir bakım yağı ya da serum sürmeyi unutmayın. Şimdi saçımız uzasa da uçları kırıldığı için bu uzunluğu görmek ve korumak zor oluyor. Dolayısıyla saçımızı örerek ya da koruyucu saç modelleri dediğimiz e, şekilde toplayarak saçımızı dış etkenlerden koruyoruz ve kırılmaları en aza indirgiyoruz. Challenge'a başlamadan önce saçınızın önce fotoğraflarını çekin. Ben hem önce fotoğraflarını çekeceğim hem bir mezurayla uzunluğunu ölçeceğim. Ben bunun için bir e, aylık plan yaptım kendime. Bunu da tabii ki çizdim. Şimdi şöyle yaptım. Şimdi Ağustos ayı böyle yamuk çizmişim ama neyse. Şimdi kırmızıyla görmüş olduğunuz on üçünden on dokuzuna kadar, on dokuzu dahil inversion method dediğim o kafamı öne eğip dört dakika boyunca yağla masaj e, yapacağım tarihleri ayın ortasında seçtim. Şimdi ben her salı ve her cuma günü saç maskesi yapacağım. Yapacağım maskeleri de ben şu şekilde seçtim. Şimdi birinci hafta nem ve besleyici maske yapacağım. Nem nem, besleyici protein, nem ve besleyici. Şimdi bununla ilgili ayrı bir video çekeceğim. Saçımıza yapabileceğimiz pek çok farklı maske çeşidi var. Saç tipi videomu izlediyseniz biliyorsunuz ki her saçın ihtiyacı başka. Benim saçım çok protein seven, çok protein maskesi isteyen bir saç değil. Çünkü kimyasal işlem uzun zamandır çok fazla görmedi. Yakın zamanda kimyasal işlem gören saçlar protein maskelerini seviyor.
Bununla ilgili saçınızın neme mi proteine mi ihtiyacı olduğunu anlamak istiyorsanız saç bilimi videolarımı izleyebilirsiniz. Saç tipinizi nasıl belirleyebileceğinizi zaten anlatıyorum. Benim saçım nem sevdiği için ben daha çok nem maskesi yapacağım. Durulamayı da şöyle yapacağım. Ee, ilk hafta elma sirkesi, ikinci hafta alkolsüz bira, üçüncü hafta pirinç suyu ve dördüncü hafta tekrar bira ya da elma sirkesi yapacağım diye düşünüyorum. Ağustos ayı boyunca da size nem, protein ve besleyici maske tarifleri de vereceğim. Evet, şimdi bakalım saçım ne kadar uzayacak. Birazdan ölçeceğim, fotoğraflarını çekeceğim ki önce sonra yapabileyim diye. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bakalım bir ay sonra saçımız ne kadar uzayacak. Görüşmek üzere. Birazdan nasıl ölçeceğim biliyor musunuz? Buradan koyacağım mezurayı, arkaya kadar ölçeceğim. Şimdi belli oluyor mu sence uzunluğu aşkım?
Hı hı.
Yani neremde yani?
Elbisenden belli. Elbisenin çizgisinin altında.
Tam kafamı düz tutayım. Üçkağıtçılık yapmayacağım. Bak kafamı böyle tuttuğumda buraya geliyor. Öyle yapmayacağım. Düz tutacağım. İniyor. Burada.